Bunların bu yan tarafı. Platforma faydası var mı?
Ben bilmiyorum. Çakmış bunu.
Şu yandaki. Buna destek değil, değil mi?
Ama şunu
Ya.
buz gibi soğuk su kaynağı falan diye anlattılar bana yerlileri.
Şeymiş eskiden.
Yüzemiyorduk falan, giremiyorduk falan diye.
Milli parklarda değilmiş eskiden burası. Ben de kamp alanındaki sahibiyle görüştüm. Öyle de kimse bilmez diyor. Sadece yerler giderdi gelirdi falan diyor.
Yani bana da yerlisi anlattı zaten. Çok da bilmem. Yani iyi ki bildik.
Siz burada mısınız?
Yok.
Seyahat mi ediyorsunuz?
Aha.
Nereden?
İstanbul.
Ben de.
Antalya'ya gidiyorum.
Ben de aynı rota.
Aha. Kıyı kıyı gidiyorum.
Ben önce Bursa'dan geldim. Bergama'ya, Turgutlu, Kula, ondan sonra Alaşehir, Efes, Şirince burası.
Ben İzmir'den geldim direkt.
Hmm.
İzmir'den de aldım Çeşme. Bütün şeyi Çeşme'yi dolaştım. Kıyı kıyı iniyorum şimdi aşağıya.
Tam mevsim ya. Kimse yok çünkü.
Aynen aynen.
Yani bundan 2 ay sonra olsa şurada belki şöyle duramayız sessiz.
Yollarda boş, hava da güzel. Zaten hiç yazlık yerlere gitmiyorum yazın ben.
Kamp ata ata mı gidiyorsunuz, otellerde mi?
Kamp atıyorum.
Kamp atıyorsunuz siz daha süper. Buradan sonraki kamp rotası ne?
Şimdi ona bakıyordum ne yapayım diye.
Didim'de tabiat parkı var. O dikkatimi çekti. Ben oraya doğru gidiyorum. Dün baktım ben de. Şurası. Yalıköy'ün orada Tavşanburnu Tabiat Parkı diye.
Hmm.
Yorumları gayet güzel. Sessiz sakin lavabosu var diyorlar. Haberiniz olsun.
Tamam sağ ol bakayım.
Tavşanburnu.
Tavşan burada.
Merkezinde biraz uzağı. Giderken dinlenme rotası gibi olur sizin için de.
Daha iyi ya şey.
Ama şeye gireceksiniz değil mi? Yarımadayı. Burayı. Bu yarımadaya gireceksiniz.
Geçeceğim.
Look at the water.
Cave my friend. Huge cave.
Size iyi rotalar, iyi seyahatler. <laughs> Görüşürüz.
Sağ ol.
What are you talking about? We're having a look at
Yes, big boy.
Siz buranın yerlisi misiniz?
Ben burada şöyle 25 seneden beri gidip geliyorum. Babam akciğer kanseri. 4 senede yaşadım.
Ha.
Burada doktor Bandırmalıyım kendim. Orada çalışıyorum da. İşte babamdan dolayı işten ayrılmıştım o ara.
Gel git yapıyorsunuz böyle.
Ya buraya Güzelçamlı'da işte şey ev tutmuştuk biz. 4 sene kaldık. İlerlemişti zaten babamın şey. Biliyorum yani çok geldim buralara.
Kamp için geldin galiba büyük ihtimalle.
Burada kamp atılmıyormuş.
Yok burada yok. Kesinlikle bırakmıyorlar.
Tavşan burnuna gideceğim Didim'e.
Aynen. Oraya gideceksin.
Ama burada yüzülür ya vallahi.
Çok temiz buranın şeyi. Temizdir.
Şuna bak.
Ama yazın biraz kirleniyor gerçi, çok insanlar geliyor şimdi tenha şeyde.
Burada yaşayan insan ömrüne ömür katar.
Tabii o yüzden burada hep 80-90 yaşında insanlar yaşıyor hep burada.
Yani burası hiç aşağı inmeye gerek yok valla. Buradan daha güzel gözüküyor.
Aynen aynen. Aşağısı da güzel canım şeyde. Şu yüzüm buralarda çok güzel.
Ben de yüzerim belki ya. İleride şey birkaç koy daha var. Kara su güzel herhalde bir.
Var var. Tabii oraların aynı bu aynı buraları gibi öyle düşün. Aynı buraları gibi.
Aydınlık koyu falan.
Aynen aynen. Orası da güzeldir.
Gidelim bakalım.
Hani en az burası kadar güzel. Şey. Ya şimdi çok dolaşım olmuyor. Bir de oraları hep temiz, fazla giden şey de olmuyor. O yüzden böyle su hep böyle berrak kaldı. Şey kaldı.
Maşallah.
Dediğim gibi.
Siz de böyle koy koy geziyorsunuz.
Ben işte izne çıktım bir haftalığına. 5 gün işte burada kalacağım. 2 günde İzmir Karaburun'a gideceğim. Babamın balıkçı arkadaşı vardı. O çağırdı.
Ya süper.
Ya 2 günde orada takılırım işte. Öyle geçiştireceğiz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben Migros'un Batı merkezindeyim. Genel müdürü var işte. Onun oda başalığını yapıyorum işte. Evraklarını falan filan.
Güzel.
Öyle. Gidip geliyoruz.
Bak adam koskoca denize tek başına kalıyorsun.
Aynen. <laughs> Aynen. Şey vardı. Sen onu görme. O herhalde görmedim, bu geldiğinde vefat etti gibime geliyor. Bir 80-90 yaşında bir adam vardı.
Neresi?
Kışın bile denize giriyordu ama Almancı. Sonra ben adamla konuştuydum da dedim böyle böyle. Ama adam şey Alman, Türk değil. Buraya yerleşmiş sonra. O şeymiş, yüzücüymüş aga.
Vay be.
Şeymiş.
Profesyoneli bu işin.
Profesyonel bir de şey ben diyor Norveç Finlandiya'da bile diyor şey yaptım diyor.
Yüzmüş.
Yüzmüş bir yani düşün.
Vay lan be.
Aynen. Ya buraları çok güzel. Bence bu şeyden daha güzel. Şu karşıdaki Akdere mi ne diyorlar ya.
Doğrudur. Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, size kolay gelsin.